Manken Itır Esen deprem enkazı üzerinde yırtmaçlı elbisesiyle poz verdi. Daha yakın zamanda İzmir depremiyle sarsılan vatandaşlar sözde duyarlılık projesine tepki gösterdiler. Miss Turkey 2017 yarışmasıyla adını duyuran ve bu yarışmada birinci olan Itır Esen'in 15 Temmuz şehitleriyle ilgili sosyal medya hesabından yaptığı bir paylaşım nedeniyle o dönem tacı elinden alınmıştı. Şimdilerde ise Itır Esen çok tartışılacak bir projeye imza attı. Esen, sosyal medya sayfasından bir video paylaşarak Akut Vakfı ortaklığında depreme farkındalık yaratmak için bir projede yer aldığını duyurdu. Sözde duyarlılık projesi sosyal medya kullanıcıları tarafından büyük bir tepki gördü. Esen, enkazın üzerinde defile çekimlerini aratmayacak görüntüleri tepkiler üzerine kaldırmak zorunda kaldı. Itır Esen'in enkaz üzerinde adeta podyumdaymış gibi poz vermesi sosyal medyada büyük yankı uyandırırken eleştiri okları hedefi haline geldi. Sosyal medya kullanıcıları böyle farkındalık mı olur derken bazı sosyal medya kullanıcıları bu kızı kimse uyarmıyor mu gibi yorumlarda bulundu.